Bir zamanlar denize uzak bir kasabada yaşayan Nurbik adında bir kız vardı. Denizi hiç görmemişti. Sadece kitap sayfalarında hayalini kurmuştu. Bir yaz sabahı ailesi büyük bir sürpriz yaptı.
Toparlan Nurbik, bu yaz sahile gidiyoruz.
Bu sözler kalbini coşkuyla doldurdu. Sahile vardığında Nurbik palmiye ağaçlarının altında renkli bir gölge fark etti. Turuncu, mor ve mavi desenler kumun üstünde parlıyordu. Yaklaştığında elleriyle kuma dokunarak desenler oluşturan bir çocuk gördü.
Bunu nasıl yapıyorsun?
Dedi Nurbik.
Bu kumsal bazı insanlara özel. Sen de onlardan biri olabilirsin.
Nurbik gözlerini kapattı, elini kuma koydu ve kum lavanta moruna döndü. Beraber saatlerce çizdiler. Kumsal bir renk masalına dönüştü. Gece Nurbik gökyüzüne bakıp fısıldadı.
Bu sadece bir tatil değil. Bu, içimdeki rengi keşfettiğim bir masal.